Merhabalar. Bugün YouTube eğitim seti videomuzda dördüncü kısma geldik. Bu kısımda sizlere profesyonel olmak mı gerekiyor YouTuber olmak için, bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi profesyonel olmaya çalışırsanız bu sizin biraz hızınızı yavaşlatabilir. O yüzden ee, yani profesyonel olmaya çalışmayın. Çünkü neden? Profesyonel olmak yani iyi bir kalitede bilgisayar almanızı gerektirir. İyi bir kalitede cep telefonu, iyi bir kalitede kameraya ihtiyaç duymanız gerekir. Profesyonel olmaya çalıştığınız zaman işte yani bilgi donanımını fazla almak istersiniz. Dersiniz ki ya ben bir iyice bir öğreneyim, YouTuber nasıl olunuyor, ondan sonra YouTuber olayım dersiniz. Hep bu hayallerinizi ertelemenize neden olur. Ben sizin profesyonel olmaya çalışmanızı istemiyorum. YouTuber olmaya başlamanızı istiyorum. Çünkü başladığınız zaman zaten sektörün içerisinde video yüklediğiniz zaman, video yüklerken öğrendiğiniz zaman siz profesyonel olmaya devam edersiniz. Profesyonel olmaya başlarsınız. Bu yüzden eğer böyle bir düşünceniz varsa kesinlikle önermiyorum. Beklemeyin. Profesyonel olmadan profesyonel olmaya çalışın. Videonuzu yükleyin. Emeğinizi koyun. İnanın kendinize. Bu şekilde siz zaten profesyonel olacaksınızdır. Mesela YouTube'da çok kanal var. Ee, siz de zaten biliyorsunuzdur. Konuşmayı bilmeyen, eğitim düzeyi olmayan kanallar başarıya ulaşmıştır. Ya da sizin hiç beğenmediğiniz videonun izlenme sayısı çok fazla miktarda izlenmiş olabilir. Mesela şurada bakın, mesela şu kardeşimiz Onurcan Güzel. Helal olsun. Bu tablet, hıyar tablet diye bir e, videosu vardı bunun. Meşhur oldu. Sonra kanal açtı. üç ay önce mi? bir yıl önce diyor. Evet, bir yıl önce videolarını atmış. Zaten e, bir ay içerisinde yüz otuz bir bin aboneye ulaşmıştı. Sonra video atmayı bıraktığından dolayı kardeşimizin kanalı durdu. Tekrardan da döneceğine inanıyorum bu kardeşimizin. Yine e, yeni videolar çeker.
Mesela Türkiye'de Deli Mine diyelim. Bu kanalda mesela emekleyerek başlamıştır videolarına. Bunlar profesyonel olmadan da bu işi yapmaya başladılar. Ondan sonra da kanallarını profesyonelleştirdiler.
Dur yolcu. Bilmeden gelip izlediğim bu video bir devrin battığı yerde çekildi.
Çanakkale'de batırdığımız savaş gemisine daldım diyor. Güzel. Yani güzel içerikler üretiyorlar. Daha sonradan profesyonel oluyor bu kanallar. Büyük kanallar. Şuradan mesela bakın burada Gezgin altmış altı. Benim dayım bu işe başladı. YouTuber olmaya başladı. yedi kişi izlemiş.
Taşlar taş, orijinal taşlar mermer.
Van Ahdamar Kilisesi diyor. Kanalını inceleyelim. elli üç tane abonesi var. Evet, gezdiği yerlerin genellikle ya da tamiratla ilgili videolar çekiyor. Mesela bakın bu videosu bir ayda dört yüz altmış altı izlenmeye ulaşmış. Bu kanal Gezgin altmış altı. Bu kanalın mesela üç ay sonra beş ay sonra e, hızlanmasına, büyümesine bakın. Profesyonelleşmesine bakın. Yani her insanoğlu bir işe başladığı zaman bu araba sürmede olabilir, bilgisayar kullanmada olabilir. Hiçbir zaman hiçbir insan ilk arabayı sürdüğünde profesyonel şekilde arabayı sürmez. Ne yapar? Bir acemiliğine başlar. Eğer siz bu acemiliği bilgisayar başında video yükleyerek yaparsanız profesyonelliğe ulaşırsınız. Bu videoda da bunun hakkında bilgi vermek istedim. Yani özetleyecek olursak profesyonel olmayı beklemeyin. Bir an önce YouTuber olmak için kolları sıvayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.